Evet, Temmuz ayında hem yurt dışından gelen gurbetçi hemşerilerimiz hem büyük şehirlerden gelen gurbetçi hemşerilerimizin Sivas'a gelmesiyle esnaf sanatkarımızın yüzü güldü. Tabii gurbetçilerimizin gelmesi esnaf sanatkarımızın işlerinin daha da artmasına sebep oldu. Gurbetçilerimiz geliyorlar, düğünlerini yapıyorlar, çarşıda alışverişlerini yapıyorlar, mobilyalarını alıyorlar. Bunlar da piyasanın hareketlenmesine sebep oldu. Sanayiye geliyorlar, arabalarının bakımlarını yaptırıyorlar, arızalarını yaptırıyorlar. Bunlar Sivas ekonomisine bir hareket getirdi. Ben buradan şehrimize, Sultan şehrimize gelen bütün hemşerilerimize hoş geldiniz diyor. Esnaf sanatkarımıza da hemşerilerimizi ne kadar hoşnut tutarsak, hemşerilerimizle ne kadar iyi diyaloglar içerisinde olursak, onları ne kadar mutlu edersek, bunun seneye yine tekrarı daha sonraki senelerde Sivas'a gelir tatillerini geçirir. Esnaf sanatkarımız da bunlara dikkat ederek müşteri memnuniyetine önem vermelerini, hemşerilerimizi mutlu etmelerini istiyorum. Ben tekrar şehrimize gelen hemşerilerimize hoş geldiniz diyor. Esnaf, Sivas Esnaf ve Sanatkarı olarak her zaman emirlerine amade olduğumuzu buradan ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.